Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar öncelikle hemen aşağıda Discord, Instagram, e, üyelikler, kanal üyeliğimiz, ilgili bilgiler aşağıda var. Üye olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Hemen tabii ki isimlerini de söyleyeyim. Adem, Esan Pekdoğan, İsmet Çalışkan, Gambler'a çok teşekkür ediyorum. Bu kazandığımız ücretleri tabii ki de kanalımızın büyümesi için harcıyoruz. Ne kadar büyürsek o kadar iyi içerikler, o kadar iyi imkanlar ve çekilişler sunmaya çalışıyorum sizlere. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Evet, bugünkü konumuz ne? Ulan bizi hackliyorlar be. Tabii ki de nasıl hackliyorlar? Yani arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Ee, dolar tabii ki arttı. Ülkemizde tabii ki de dolar arttıktan sonra dışarıdan bir ürün almaya çalıştığında, mesela yazılım ürününden bahsediyorum ya da oyundan. Oyunlar bin lira, bir buçuk lira, iki bin lira olmaya başladı. Ee, bir Photoshop neredeyse iki yüz üç yüz dolar. Böyle saçma sapan rakamlar havada uçuşuyor. E bunları alamıyorsun, ne yapacaksın? Crackli uygulama kullanmak zorunda kalıyorsun. Ya da uygulamayı öğreneye ne kadar crackli uygulanayım? Ya da öğrencisindir. Öğrenci imkanları var bu arada. E, Edu.tr'li şeyleriniz varsa, mailleriniz. Çoğu uygulamanın e, edu'ları var. Yani kullanabiliyorsunuz. Bunlara dikkat edin. JetBrains'in falan ürünleri var. Girip bakabilirsiniz. GitHub'ın falan imkanları var. Öğrenciyseniz, özellikle üniversitede öğrenciyseniz bunu kaçırmayın. Ama yoksa mecbur crackli kullanan çok arkadaş var. Kesinlikle dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Crackli kullanmak tabii ki de hani bir kaçak kullanım ama şöyle bir durum var. Ee, hemen ondan bahsedeceğim. Kardeşimi geçenlerde hacklediler. Tabii ki de e, bir saat sonra geri aldık ama yani çok kötü. Çünkü crackli bir şeyler bir şeyler yapmış. Kendi de fark etmiş zaten olacağını. Neyse. Durum çok kötü. O yüzden bayağı riskli arkadaşlar. O yüzden bir şeyler kullanırken aşırı dikkatli olun derim. Çünkü bayağı riskli yani, saçma sapan işler yani. Yani yapacak da bir şey yok. Hocam neden Windows açıyorsunuz derseniz tabii ki de size bir şeylerden bahsedeceğim. Anormal şeylerden. Garip garip şeyler var arkadaşlar yani. Bu siteleri zaten çoğunuz tahmin ediyorsunuzdur. Ee, internete yazdığınızda, herhangi bir oyunu yazdığınızda gelen siteler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hemen. Burada zaten mayın tarlası, bilgisayar yapmadığımız kalmadı. Şimdi ben bir şeyler indirmiştim. H, H açalım. Şimdi mesela en çok popüler ve gö- bu olayı gösteren arkadaşların kullandığı Cleaner. Biliyorsunuz RAM'i Cartçurt bilgisayarı hızlandırmak için kullanıyorlar. Full indir yazdığınızda bakın full program indir neti biliyorsunuzdur, tahmin ediyorsunuzdur. E, full indir kafe. Bakın böyle bildiğiniz bir sürü site var. Buyur indir falan. Burada özellikle zaten şunlar fail, direkt virüs. Onun dışında bu arkadaşların çoğu verdiği şeyler, mesela birisinden size bahsedeceğim. Nereden indirdiğimi söylemiyorum. Sonuçta insanların da şeyini bozmaya gerek yok. Bilmiyorum, karışmak istemiyorum. Ee, bir tane indirdim, açtım mesela. Oo, Tamam be, sakin ol. Bakın zaten hemen bağırmaya başladı zaten. Ama dostum biz bir şeyler göstereceğiz. Sen bir süre kapasan muhabbetini çok seviniriz. Tamam. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir şey indirdiğinizde Total Virüs yazın arkadaşlar. Total virüs nokta com'a gelin. Diyor ki bana bir exe at, ben tarayayım. Genelde crackleri falan atın arkadaşlar. Tarasın beyefendi. Bakın sıfır. Neredeyse hiçbir sorun yok diyor. Taradığı şeyler de bakın burada yazıyor. Hangi şeylerden taradı, nelerden, hangi database'lerden ya da A V G gibi belli başlı virüs tarayıcılardan geçiriyor. Ama Key Manager'de bir şey var. Çıkardım ben bu çal-, başkanı. Hayır. Engelleme. Oğlum engelleme de biz bir, bir şey yapalım ya. Belki ziple atsam bulur mu acaba? Şöyle atsam. Ne dersin? Evet, zaten buldu zipin içinden. Evet. Açmaya gerek yok. Bakın. Trojan, Trojan, Trojan yırtınıyor şu an. Bakın Windows Agent. Agent demek zaten senin bilgisayarını agent olarak demek, yani senin bilgisayarını kullanıyor demek alıp. Şu neymiş mesela? Burada da bir şey var. Bunu da salla. Bakın patch'i de kurayım dersen patch daha da virüslü. <laughs> Yani arkadaşlar yani çok kötü. Yani bayağı kötü yani bunları kullanmak. Bence aşırı dikkatli olmanızı öneriyorum. İndirdiğinizde bu siteden taratmanızı öneriyorum. Mesela şurada bulduğu herhangi bir şeyi aratalım. Mesela riskware nasıl bir riskware'miş, neymiş? Ee, bahsediyordur belki de. Yani bunlar bayağı riskli şeyler. Bilgisi olanlar buyursun. Bakın fo-, formlarda falan yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Analizlerde ne zaman bunu söylüyor falan. Zaten formlarda yazdıysa arkadaşlar bayağı ortalık karışmıştır yani. Bir çeşit virüs. <laughs> Yani arkadaşlar gerçekten garip bir virüs ama bunu ince bakın remove'a kadar gitmiş. Demek ki bilgisayara yapışan bir virüs. Yani bu virüslerin çeşitleri var zaten. Nasıl bir virüs bilmiyorum. Ama bakın şu çok garip. Mesela bu virüs programları özellikle A V G mesela nasıl bulamamış anlamadım yani. Hani bunların şeyinde yokmuş. Avast mesela. Avast'ta taramış yok. Ama Microsoft bile bulmuş. <laughs> Nasıl bulmuş? <laughs> Gerçi şu an Microsoft Defender bile diyor ki kardeşim bu virüs diyor. ESET Note otuz iki bulmuş mesela. Güzel bir antivirüstür. Bitdefender güzeldir. Yani hatta A V G de çok iyidir falan. Hani bunu bulamamış. Panda mesela meşhur yılların şeyi bulamamış. Hani bir virüs koruyucuya takılmak da sıkıntı. beş tane on tane kullanman lazım. Çok anormal. O yüzden bu siteye atabilirsiniz. Ha bu siteye de şey atmayın. on gigabayt oyunu da atmayın yani. Oyunun birkaç parçasını atsanız yeter yani. Crack'ini, exe'sini, cartını, curtunu. RAR'ın içinde olanları atın. RAR'ın içinde ise şüphelenmeniz lazım arkadaşlar. O yüzden hackleniyoruz muhabbeti gerçekten gerçek ve aşırı dikkatli olmalısınız.
Arkadaşlar böyle e, bu içeriği özellikle çekmek istedim. Çok fazla hacklenen arkadaşlar falan geliyor. Kardeşim de hacklenince dedim çekeyim ben bunu, yoksa bu işin rengi değişiyor. Kardeşim de biliyordu ve hacklendiğinin de farkındaydı zaten, bu siteyi de biliyor mesela. Ama yapacak bir şey yok. İlla onu indirecekti yani. Neyse. Bu arada böyle bir şey yapacaksanız da şey kullanın. E, arada bir e, V M oluşturun. Ben mesela V M'de falan çalıştırıyorum gördüğünüz gibi. O V M'i kapattığınızda bakın şöyle kapatayım, bunu da görmüyorsunuz gerçi ama kapattığımda muhabbet kapanıyor. Yani kesinlikle size kolay kolay oradan dışarı sıçramaz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ara kanala çok destek veriyorsunuz. Beğenilerle, yorumlarla çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiğiniz, istediğiniz içerik varsa aşağı yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aşağıda Instagram, Discord, Twitch linklerimiz var. Udemy eğitimlerimin linkleri var. Üyelikleri biliyorsunuzdur. Aşağıda onların özellikleri var. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.